Gözleri var, görmüyor. Kulakları var, duymuyor.
Majesteleri maşallah. Allah nazardan saklasın. Öldürdü beni be maşallah. Bana bak yalnız kiloyu da vereceksin ha, kilo çok. Kızlar. Kızlar. Allah aşkına bu kadar fırsatçılık olur mu? Maşallahınız var.
Hırsız içeriden olunca kapı kilit tutmaz.
Böyle hoca olur mu? Nereden nereye? İnanın buna beş koyun verin kaybeder gelir. Cirit atıyor cirit. Kokunuz gelin. Öldürmeye gelince siz öldürmeyi çok iyi bilirsiniz. Bunlar sapık ya. Bunlar çok namussuz. Bunlar Zerdüşt. Bunlar anarşist. Bunlar bölücü bölücü. Bunlarda medeniyet diye bir şey yok. Ya sen geri zekalı mısın?
Ben seni var ya bu kadar seviyorum.
Öleceksek adam gibi ölelim.
Ciddi manada demek ki burada bir yanılgıya düşmüşüz. Gelin birer Fatiha okuyalım.
Ulan sen ne işe yarıyorsun? Biz bunu kabul etmiyoruz.